Nitekim hemen fethin hemen sonrasında Akşemseddin Sultan'dan destur alan bir Fatih Sultan Mehmet Han var. Efendim müsaade ederseniz Ebu'l Vefa Hazretleri'nin dervişliğini etmek dileriz. Kapıya gelmiş ama dervişler kapıda buyurun hünkârım diyorlar, misafir ediyorlar. Hazrete geldiğinizi haber verelim. Bu da çok enteresan gelir hocam. Hani bütün Osmanlı padişahlarının bir önünde diz kırdığı gönül padişahı var. Yani Emir Sultansız Yıldırım Bayezid'i anlatırsak eksik kalıyor.
Eksik kalır.
Hacı Bayram Veli'siz 2. Murat eksik kalıyor. Akşemseddin'siz Fatih, İdris-i Bitlisi'siz, Paşazade'siz Yavuz eksik kalıyor. Yani Aziz Mahmut Hüdayi'siz Sultan Ahmet Han eksik kalıyor. Böyle bir şey de var. Bunu da bir konuşmak lazım aslında.
Evet.
Ebu'l Vefa Hazretleri'nin dergahına gitmek istemiş. Müsaade eder misiniz? Tabii gelmiş kapıda dervişler. Geldiğinizi Hazreti haber verelim diyorlar. İçeride söyleyince Fatih Sultan Mehmet Han geldi dervişliğiniz etmektiler diye kısa bir murakabede durmuş. Yani almayın hünkâr içeri. Bu işin lezzetini aldık da padişahlık edemez. Dışarı gelip söyledikleri vakit koca İstanbul Fatih'ine yanağından yaş süzülerek yanındakine dönüp şöyle dediği rivayet edilir. La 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 la, nice demir kapıları kırdık girdik içeri. Nice kale kapılarını söktük girdik içeri ama bir yaralı gönlün kapısından içeri giremiyoruz. Bu aslında Fatih'in bir yaralı gönlün kapısından içeri girdiğinin de en büyük alametidir. Girmeyen ne bilecek girememenin ne kadar büyük bir ızdırap olduğunu.
Başka, başka, tabii, tabii, tabii.
Şimdi aşkın kanunu bir dinleyip Fatih'i soracağım hocama. Nasıldı hocam aşkın kanunu Fatih'in lisanında?
İşte o bir aşk hikayesidir. Ebu'l Vefa kapısında Sultan Fatih 20. yüzyıla iz düşümü de Necip Fazıl dilinde iki mısrayla. Bu kapıdan kol ve kanat kırılmadan geçilmez. Eşten dosttan sevgiliden ayrılmadan geçilmez.
Evet.
İçeride bir has oda, yeri samur döşeli, bu odadan gelsin diye çağrılmadan geçilmez. Eti zehir, yağı zehir, balı zehir dünyada. Bütün fani lezzetlere darılmadan geçilmez. Kayalıklı boğazlarda yön arayan bir gemi, usta kaptan kılavuza varılmadan geçilmez. Varlık niçin yokluk, nasıl yaşamak ne topyekun, aklı yele salıverip çıldırmadan geçilmez. Ne okudun ne öğrendin ne bildin seber hava, yer çökmeden gök iki şak yarılmadan geçilmez. Geçitlerin, kilitlerin yalnız onda şifresi, işte işte o eteğe sarılmadan geçilmez.
Sarılmadan geçilmez.
Hikaye devam ediyor. 5 asır sonra aynı durum yani. <laughs> Kap içeride gelsin derse gireceksin. Demezse ordu düzüp zorla da giremezsin. Ağlayarak geri dönen bir Sultan Fatih. Ve Sultan Fatih'in o şiiri. Destursuz başka bir 7 beyit okuduk ama <laughs> aşkın kanunu Sultan Fatih şöyle söyler.
<laughs> Buyurun hocam.
Aşk nakdi bir hazinedir, ona yoktur zeval.
Malik olan avniya bir gence gencur istemez.
Bir gence gence istemez.
O da
Allah Allah.
Aşk nakdi bir hazinedir, ona yoktur zeval.
bir başka.
Malik olan avniya bir gence gencur istemez.
Hocam bunu da çok önemsiyorum.
Of.
Özür dilerim ama şairlerimiz dinden ve tarihten behresi olursa biraz tamam oluyorlar.
Of yani.
Tarihçilerimiz şiirden ve dinden behresi olursa biraz tamam oluyorlar. Dindarlarımız tarihten ve şiirden behresi olursa biraz...
Tabii, tabii yani.
Birinden biri eksik kalırsa adam biraz eksik kalıyor hocam. Hani edebiyattan nasibi yoksa adamın, ya Yunus da ne demiş kardeşim öyle diyor ya.
Eksik kalıyor.
Cennet cennet dedikleri birkaç köşkle birkaç huri isteyene ver anları, ondan sonra uğraş ki anlatabilsin.